Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 oynuyoruz. Ve Naruto'nun ileri adımlarına bakmıştık. Şimdi Sasuke'nin ileri adımlarına bakmanın vakti geldi. Düşen yıldırım. Düşmüş olan yıldırım. Sasuke Uchiha'ya bakalım artık. Ne dersiniz? Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım. Yürüyelim efendim. Görüşelim. Bakalım Sasuke ne yapacak? Sasuke'nin düşüşünde neler yaşanacak? Ben burada ölemem. Itachi bunun için hayattaydı. Ben yapamam. Burada ölemem. Ben...
許せサスケ。
Üzgünüm Sasuke.
また今度。
Başka bir zamana.
怪我はねえかよ。
Canın acımadı değil mi?
お前は弱い。
Korkmuş kedi. Çok zayıfsın.
うすらとん。
Hey seni...
友達だ。仲間一人救えねえやつが火影になんてなれるか。
Beyin ölmüş salak.
これで最後だ。あいつにとってお前の命は里よりも重かったのだ。
Sonraki zamana. Senin ona göre senin işin başkaydı.
悪い。木の葉を潰す。
Hidden Leaf yok edeceğim.
お前をずっと愛して。
Seni her zaman seveceğim Sasuke. Bazılarının çevirisini yapamadım, kusuruma bakmayın. Niye geri tuttu lan beni bir anda? <laughs> Sasuke Uchiha. Seni kim kurtaracak?
本当の里。
Ben gerçek bir köy oluşturacaktım. Oluşturacağım.
影を。
Aa. Ya sonraki gölge gelene kadar ben yapamam. Ama dediğim gibi bir bölüm Naruto, yani Naruto bölümlerinden hiçbirisi savaşsız bitmez. Ve hemen sonraki bölüm. Bup. Konuşulamayan korku bölümüyle devam ediyoruz efendim. Ah, Orochimaru'yu oynayacağım. Orochimaru'yu oynamayı hiç sevmiyorum ya. <laughs>
邪魔すんなっつってんだろ。
Galiba. Yolumdan çık.
うちはサスケんとこに行 ってんだよ。
Sasuke'ye gidiyorum.
邪魔するなって言われてもね。
Evet.
マ ダラ様に誰も通すなって命令されてんだよね。
Onu söyledin ama Lord Madara, Lord Samara, Madara, Samara ne lan, yeni karakter oluşturdum.
僕ら、それ に
Samara, yeni Naruto karakteri.
でも 無駄だと思うよ。もう死んでるって。
<laughs> Madara <laughs> Karin bayağı paniklemiş gözüküyor.
カリンのあの慌てよ。何かあ っ たこと は間違いないよね。
Sasuke'ye bir şey olmuş olmalı.
サルトビ先生、私たちで奴をやります。
Sarutobi Sensei. Onların işini bitirelim.
絶は任
Zetsu'yu sana bırakıyorum. Ve o kadar zamandan sonra savaşacaksın ha Orochimaru. Guru Guru'yu yok et. Üçüncü Hokage ile savaşırım daha ya. Allah'tan yani. Öyle bir şeyim var.
君たち僕を倒して先に行くつもりっすか？無理無理、そんなことさせないって。
<laughs> Yakaladım seni, tuzağıma düştün.
命令は絶対だし、もし守らなかったらどんなお仕置きされるか分かったもんじゃないよ。
Ulan ne kaçtın amına? Gel buraya.
どちらが恐ろしい教えてあげないとね。
Seni mi?
オロチマル。死に追いやったお前と、まさかこうと。
Hiçbir zaman düşünmezdim kendi öldürücümle yan yana savaşmayı.
会心の情はあるが、同時に喜びを感じる自分がいる。やはりわしは甘いのだろう。
Anlaşılan bayağı normal bir kalpliyim.
とはいえ、見れば見るほ ど面白い体をしているわけよ。
Bayağı normal bir kalpliyim.
時間があれば、いろいろと調べてみたいものだけど。
そういうところは変わらんの。
Git lan buradan.
知らないものを調べたいという欲求は、もともと備わ
Şimdi gel buraya. Ha, yakaladım. Hı.
終わりよ。
Bu kadardı.
他の人より、その体でも恐怖を感じるでしょう。
ほんと少し大きい。
O beden daha da fazla korkuyor mu bakalım? <laughs> Evet.
おしまいさ。
Sen savaştım aslında.
さっさとサスケくんのもとに向かう。
Şimdi hızlı hareket edelim ve Sasuke'yi bulalım. Aa.
いてて。
あとはわしに任せ。
Sonrasını bana bırak.
では、よろしく。
Tamamdır. Öyle yapacağım. Karin bayağı seviyor lan Sasuke'yi. Bayağı bayağı her bokuna koşuyor kız. Ha? Sasuke. Bir dakika, onu kim şey yapıyor?
誰だてめえ。
Sen de kimsin?
サスケ に何してやがる。
Sasuke'ye ne yapıyorsun?
なるほど。
Anlıyorum.
あなただったのね。
Aa, demek ki o sensin. Kabuto. Aa, Kabuto geri gelmiş. Ne?
ここへ急ぐ一行を感知してましたが、やはりオロチマル様でした。
Buraya bayağı hızlı geldiğinizi gördüm. Sizin olduğunuzu biliyordum Lord Orochimaru. Ha?
こいつ がカブト。
Bu Kabuto mu?
ここに何をしに来られたんです。
Buraya ne için geldiniz?
あなたこそ。
Bu benim sözümdü.
サスケに何してやがる。
Sasuke ne yapıyorsun?
さっさとどきやがれ。
落ち着き なさい、カリン。
Geri git. Sakin ol Karin.
サス
君を感知してみなさい。
Birazcık nefes al ve onu sensle.
っつってもあい
Ama o... Ha?
サスケのチャクラを感じる。
Çakrasını hissedebiliyorum. Neden?
僕はもう今までの僕じゃない。
Ben önceki ben değilim.
サスケくんに危害を加え る気 もない。
Sasuke'ye bir zarar vermek için gelmedim.
じゃあ
Ama Kabuto sen...
あんたがサスケを。
O zaman sen... Evet.
僕の医療忍術と研究し尽くし た柱間細胞を使って彼は一命をどうにか取り留めたんだ。
Medical, yani iyileştirme ninjutsu'su kullanıyorum. Hashirama'nın önceden koruduğu. Ama şimdi onun hayatını kurtarmanın vakti geldi. Sasuke.
よかった。
Ben çok mutluyum.
しかし カブト、あなたがここにいるということは、イタチのイザナミの術を解いたけど。
Ama Kabuto, sen buradaysan Itachi'nin Izanami'si kaybolmuş olmalı.
そうです。
Evet, öyle oldu.
僕は自分を認めず何者かもわからな いで。
Kendimi kabul etmeye gibi bir zamanım olmadı.
で もイタチはイザナミを 使って僕に 気づかせて。
Ama Itachi Izanami'yi üstümde kullandı. Bana bu şekilde yardım etti.
僕は他でもないカブトなんだと。
Ben Kabuto, başka birisi değilim.
イタチは君を死んでも守りたいと思う。
Itachi seni korumaya çalıştı.
その思い、決して無駄にはしない。
Hayatına mal olsa bile. Bunun hiçbir şekilde geri gitmesine izin veremem.
そして それが今の僕の願いなんだ。
Ve şimdi benim de hayalim bu. Oha, Kabuto baya baya Sasuke'nin hayatını mı kurtarıyor? What? Oha, çok iyi. Helal lan sana Kabuto. İşte seni 3. oyunda bu yüzden seviyordum. Oynamasını değil, sadece kendisini seviyordum. <laughs> Yardımcı olarak bayağı da iyi iş çıkarıyordu aslında. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Evet, güzel bir bölümdü açıkçası. Çok da şey yapamadım. İyi oynayamadım ama yapacak bir şey yok. Ve bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.